Bizim bir şeyler yapabildiğimiz muhakkak. Yaratıcının bize sağladığı bu donanım dikkat çekici. Zaten önce kendimizi tanıdığımız zaman Rabbimizi tanıyabilmeye başlıyoruz. Bu arada doğrusal bir ilişki var, tersi de geçerli. Rabbimizi tanımaktan uzaklaştığımız zaman da bu kez kendimizi tanımaktan da yoksun kalmaya başlıyoruz. Allah Azze ve Celle bunu وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ, o Allah'ı unutanlar gibi olmayın. فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Allah da onlara kendilerini unutturdu. Dolayısıyla farkındalık, bilinç hali, sarıldığımızda, tutunduğumuzda hem Rabbimizi tanıdığımız adım adım hem de kendimizi tanımaya yol aldığımız bir süreç ve ikisi orantılı. Eğer kendimi tanımaya devam etmek istiyorum ama Rabbimi gözden çıkarmak, onu bilmek, tanımak istemiyorum dersek, Allah Azze ve Celle bir zaman sonra sana kendini de unuttururum, kendi varlığını da unuttururum buyurdu. فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ.